Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere haberlerde sık sık duyduğumuz müsilajdan yani deniz salyasından bahsetmek istiyorum. Hava tabakası, kara tabakası, su tabakası hepsi bir bütün. Bir tanesi zarar gördüğünde hepsi dolaylı yoldan zarar görüyor. Biz bitkiler daha çabuk büyüsün, daha çok verim elde edelim diye bir sürü bitki ilacı sıkmışız. Bu ilaçlar bitkilerden toprağa geçmiş, topraktan sulara geçmiş ve suların üst katmanlarında yaşayan fitoplankton adı verilen bir tane plankton cinsi var. Fitoplanktonlar bitkisel planktonlar olduğu için bu ilaçlar bitkileri de büyütüyor. E, bitkileri büyüttüğü için fitoplanktonları da çok fazla büyütüyorlar. Çok fazla büyüdükleri için daha fazla ürüyorlar. Daha fazla üredikleri için de daha çabuk ölüyorlar. Fitoplanktonların içinden de öldüklerinde yumurta akı benzeri bir tane sıvı çıkıyor. Bu sıvı da bizim bildiğimiz deniz salyasını meydana getiriyor. O yüzden arkadaşlar sıkabildiğimiz kadar fazla ilaç sıkmayalım. Bitkilerimize zarar vermeyelim. Doğamızı koruyalım. Doğamızın önemi, önemini anlayalım. Deniz salyası, deniz sıcaklığında yaşanan artışı, deniz şartlarının doğrulanması ve suların tarım ilaçları gibi etkenlerle kirlenmesi sonucu denizdeki fosfor ve azot yükünün artmasıyla meydana gelmiş. İklim değişikliği ve denize yönlendirilen zararlı atıklar nedeniyle oluşan deniz salyası suyun yüzeyi kadar altındaki hayatı da olumsuz etkilemiş. Midyeler ve diğer denizaltı canlıları salya tabakası ile kaplanmış. Müsilaj deniz suyuyla atmosferin bağlantısını keserek su altındaki oksijenin azalmasına neden olur. Bu durum deniz canlılarının hayatını tehdit eder. Balıklar gibi hareket halindeki deniz canlıları müsilaj tabakasından sıyrılmayı başarsa da deniz altında hareketsiz olan sünger, deniz patlıcanı, midye gibi canlılar müsilaj tabakası tarafından çevrelendiği için bu canlılar da ölür. Arkadaşlar bu arada balıklar sıyrılıyor dedik de bazen balıkların bu müsilaj tabakası yüzgeçlerin içine giriyor ve onların da nefes almasını engelliyormuş. Deniz salyası deniz ortamında uğraşan mikroorganizmalar aşırı artışı göstererek ortama salgıladıkları organik bileşikler sonucu oluşuyor. Bu organik bileşikler suya temas ettiklerinde şişiyor ve gözle görülür hale geliyor ve deniz salyası oluşuyor. Deniz salyasının oluşması için bazı özel koşullara ihtiyaç vardır.
Bu özel koşullar için yüksek derecede de azot ve fosfat girdisi ve su sıcaklığına ihtiyaç vardır. Küresel ısınmanın etkisi daha da arttığı için deniz salyası ile birlikte bazı özel mikroorganizma grupları ortaya çıkmış. Bu mikroorganizmalar oldukça zehirli. Bu zehirli maddeler bazı balıkları daha çok bazı, bazı balıklar daha az etkiler. Mesela midyeler bu zehirli maddeleri üzerinde biriktirir ve soframıza kadar gelmesine neden olur. Aman midye yemeyi sevenler dikkat! Bu midyeyi yediğiniz anda felç bile geçirebilirsiniz. Arkadaşlar bu yüzden denizleri kirletmeyelim. Çok fazla bu endüstriyel ilaçlardan bitkilerimizi atmayalım. Kendimizi de dolaylı yoldan kendimiz de hasta oluruz bu, bu sebeple. Yani e, bitkilerimiz azıcık daha büyür ama biz belki felç bile geçirebiliriz. O yüzden arkadaşlar doğayı koruyalım. Sadece bu dünyada sadece biz yaşamıyoruz. Kendimiz için değil hayvanlar için de üzülelim arkadaşlar. Bugünkü videomun sonuna geldim. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca çektiğim videoları hemen görmek istiyorsanız bildirim zilini çalmayı unutmayın. Hoşça kalın.